Ben avukat Kadir Kartal, kırk yılı aşkındır adaletle uğraşıyorum. Önemli davalarda e, Türk milleti adına e, görev aldım. Bunlardan biri Başbağlar katliamı, diğeri de e, terörist başı Abdullah Öcalan'a karşı yargılanmasında bizatihi başı çekmiş bir insanım. bin dokuz yüz elli dört Erzincan doğumluyum. Kabataş Erkek Lisesi mezunu, sonra İstanbul e, Hukuk Fakültesi, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. Daha sonra e, işte bir süre stajlardan sonra Siirt'te hakimlik yaptım. kırk yılı aşkındır da İstanbul Barosu'na bağlı avukatlıkla meşgulüm. otuz sekiz sivil toplum örgütünde bulundum. Türk millet, Türk vatanının bütünlüğüne, Türk milletinin birliğine, dirliğine, refah ve huzuruna ve Türk Devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sonsuzluğuna inanmış, bu yönde kendini öldürmüş ve bu ülkenin yüksek değerleri üzerine hemhal olmuş çalışma içinde bulundum. Şimdi efendim e, Sayın Meral Akşener, gerçekten e, şükranlarımı sunuyorum. Engellerin, tehditlerin, tehlikelere rağmen boyun eğmeyen inançlı, kararlı duruşu karşısında saygılarımı arz ediyorum. Hakikaten muhteşem bir Türk kadınıdır. Büyük Türk milletini temsil etme gayreti içerisindedir. E, ve Türk e, ailesinin ve Türklüğün yüksek değerleriyle hemhal olmuştur. Türklüğün yüksek değerleri bir ülkü ve kültür birliği olarak Türklüğün, Türk toplumunun ve özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin varoluş nedenlerini meydana getiren değerlerin korunmasını, geliştirilmesini ve sonsuza kadar devamı için ve Türklüğün yüksek değerleri olan inançlar, idealler, ülküler, bağlılıklar, dürüstlük, dostluk, sözünde durmak, iyilik, yardımlaşma, sevgi, saygı gibi değerlerin temsilcisidir ve şunu düşünmektedir. E, şunun peşinde koşmaktadır. Büyük mücadele vermektedir. Cansiparane, canını madden ve manen ortaya koyarak Türk milletinin bugün içerisinde bulunduğu süreçten çıkarılması için yirmi beşinci saati arayan e, saygın bir e, önderdir, liderdir ve Türk vatanının bütünlüğüne, Türk milletinin birliğine, dirliğine, refah ve huzuruna ve Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuzluğuna inanmaktadır. Meral Akşener haklı bir mücadele veriyor.
Ve bu mücadelenin özünde şu yatar. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kuruluşundaki düşünce kaynakları ülküdür, kültürdür. Bu durumu yeniden doğurmak istemektedir. Bunun için de şu anda içinde yaşadığımız süreçte özellikle bin dokuz yüz kırk yılından bu yana Türkiye'de sırasıyla sol, sağ, liberal, muhafazakar, ılımlı, ihtilali yapanlar son seksen yılı emperyalizmin gemisinde e, zaman kaybına uğratmışlardır. Mücadelesinin özünde bu yatmaktadır. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş, düşün, Türk düşünce ve hayat tarzına inanmaktadır. Dolayısıyla bu durum, yani efendim soluyla, sağıyla, ılımlısıyla, mevcut milliyetçilik anlayışıyla muhafazakar ve ılımlı İslam anlayışını ayaklarının altına alarak yeniden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunda öngörülen düşünce kaynakları doğrultusunda Türk milletini birliğe ve beraberliğe çağrısından başka bir şey değildir. Kendisine şükranlarımı arz ediyorum. Şimdi e, bu beyefendi e, bir durum değerlendirmesi kendine göre yapmıştır. E, yani e, bunlar çok küçük hesaplardır. Bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu süreci doğru anlamak lazım. Özelde birçok şeyi düşünebilirsiniz ama içinde bulunduğunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel, bilgi ve teknoloji alanlarıyla askeri alandaki e, gerilemesini önlemek, uçurumun kenarında yol geçen hanı bir vaziyetimiz var. Yoksulluk almış başını gidiyor. Şimdi efendim deveye sormuşlar boynun niye eğri, nerem doğru ki? Diğer bir şeyle de Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu anlatmak için başı kesilmiş kurbağa misali. Bir süre daha yaşar. Neden? Kan dolaşımı kurbağanın başından geçmediği için başı kesilmiş olsa bile bir süre daha yaşar. Türkiye bu durumda. Herkes bu işte Sayın Akşener'in yapmak istediği büyük birliği, bütünlüğü sağlayıp e, Türk milletini, ya zaten efendim Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundaki düşünce kaynaklarının bir özelliği de dünyada örnektir, kendine özgüdür, spesifiktir, emperyalist değildir. Dünyada bu vatandan idare edileceğini bildiği için ülkünün ve kültürün Düşünce kaynağıyla çağdaş medeniyet seviyesinin üzerine çıkarma hadisesinde dikkatli olmak zorundayız. Bugün Türkiye gerek sivil toplum örgütleri gerekse siyasal partiler açısından karmaşık bir yapıya sahiptir. Bunu ortadan kaldırmak için bugünden yarına hemen her şey olamaz. Çünkü alabildiğine bir yoğun emperyalist gemide yuvarlanıyoruz. Uçurumun kenarındayız. Ee, Sayın Beyefendi bu yönüyle eksik düşündü, gereğini anlayamadı. Ee, böyle bir düşünceye sahip oldu ve e, partimizden ayrıldı. Son derece doğru değerlendiriyorum. Şimdi Türkiye'de sosyal devlete giden yolu aralamak lazım. Ankara Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş tutumuyla, davranışıyla ayrım gözetmeksizin Hoca Ata Yesevi'nin çizgisindeki bir anlayışı, ayrıca Türk düşünce ve hayat tarzının düşünce kaynakları olan ülkünün ve kültürün e, verdiği e, bilgi notlarını alarak e, Ankara'da yediden yetmişe ayrım gözetmeksizin bir sosyal devletin e, ışığı gibi e, bir çalışma yürütmektedir. yirmi beşinci saati aramaktadır. Ve e, çünkü sekiz trilyon hatta daha fazla bir önceki başkandan e, bir borç almıştır Ankara Belediyesi. Buna rağmen e, bütün zorluklara rağmen yani bir sosyal devlet çizgisi efendim bugün Türkiye'de sosyal devletin sesinden bahsedilemez. Şimdi gerek İmamoğlu gerekse Yavaş bu çerçevede bütün engellere rağmen dikkat buyurulursa her ikisinin de belediye meclisi muhalefetin elinde. Buna rağmen mevcut durumda en başarılı çizgide bulunan yönetme şekli çok iyi görünen iki tane mümtaz Türk milletinin evlatları. Dolayısıyla haklı ve Türk milletinin içinde bulunduğu durum, bilgi kırıklığı, cehalet. Tabii Türkiye'de şu durumu iyi anlamak lazım. Türkiye'nin bugün en önemli meselesi cehalet. İkincisi yolsuzluk ve yoksulluk. Üçüncüsü efendim egemenliğini ve bağımsızlığını kaybetmiş bir ortamda varlıklarını sürdürüyorlar. Dolayısıyla bizim çok büyük meselelerimiz var. Bunun da ve bir de izimlerden kurtulmak adına ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundaki düşünce kaynaklarına indirgeyebilmek için ve toplumun nabzını da yoklayarak harika bir davranış içine girmiştir. A'dan Z'ye haklıdır. Çünkü çekim alanıdır her ikisi de. Zaten e, efendim siyaset de e, programın gerçekleşmesi lazım. İktidar olması lazım. İktidar olabilmenin yolları da bu durumda bu iki beyefendinin de, iki belediye başkanının da İstanbul ve Ankara'nın belediye başkanları hakikaten e, alabildiğine bütün olumsuzluklara rağmen çalıştıkları için ve Sayın e, Genel Başkan Meral Akşener'in de e, Türkiye'nin birliğini sağlayabilmek adına ortak paydada buluşup Türkiye'nin yüksek değerleriyle hemhal olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin düşün, kuruluş e, felsefesine uygun ülkünün ve kültürün taşıyıcısı ırk değildir Türk milleti deyince. Yani o bir büyük milli ortam ve milli kültür çevresini meydana getirir. Bu çerçevede olaya bakıyor. Baktığı için de çok haklıdır. Aslında e, efendim mücadele sonuç alma sanatıdır. Bunu düşünerek hareket etmiştir. A'dan Z'ye haklıdır. Kendisini e, saygıyla, saygılarımı bu vesileyle tekrar arz etmek isterim. Türk milletinin bir evladı olarak e, bu dünyada yapacaklarımız var. Şimdi bugünkü şartlarda İyi Parti'nin programı, İyi Parti'nin genel başkanı ve kadroları e, çok doğru düşünüyorlar. Düşünceleri Türk vatanının dünyanın merkezinde olduğunu biliyorlar. Türk vatanının Erzurum'dan iki bin metre yukarıdan koş gibi bakan, Kuzey ve Güney İpek Yolu üzerinde bulunan e, jeopolitik, jeostratejik, jeokültürel ve jeoekonomik yapısıyla dünya buradan idare edildiğini bilen, ilgi ve manevra alanlarımız olan Orta Asya, Kafkaslar, Anadolu, Balkanlar ve Orta Doğu ile birlikte e, dünya kaynaklarının yüzde yetmiş beşinin ortasında olan bir vatan. Bir Akdeniz ülkesi, bir Karadeniz ülkesi, bir Asya ülkesi, bir Orta Doğu ülkesi, bir Avrupa ülkesi, e, bir Asya ülkesi, e, böyle özelliklere sahip başka bir millet yok. Öyle bir vatan ki beş kıtayı birbirine bağlar. Bizim partimizin davası, programı bunu emreder. İkincisi, Türk milletinin birliği, bütünlüğü, refah ve huzuru. Şimdi bin dokuz yüz yirmi otuz sekiz arasında e, maalesef emperyalistlerin gölgesinde otuz sekiz büyük isyan olmuştur. Bugün P K K vardır, IŞİD vardır, Hüdapar. Yani bu da parti adı altında aynı konuyu e, yani ayırma meselesi. Kime hizmet ettikleri belli değil. Yani ikinci husus, yani İyi Parti'nin mevcut programı Türk vatanının bu e, olmazsa olmaz ve dünyanın buradan bütünlüğünü sağlamak. İkincisi, Türk milletinin birliği, dirliği, refah ve huzuru, sosyal devleti amaçlamadayız. Sosyal devlet, adalet bugün yok.
Efendim eğitim, hak getire. Ah Türk gençliği. Biz Türk milleti olarak Türk gençlerini sadece sevmeyiz, sayarız. Niye? Geleceğimiz, ümidimiz, fakr-ı zaruret içerisinde. E, üçüncüsü sağlık, hak getire. Dördüncüsü güvenlik. Türk milletinin bugün güvenliği yok. Adalet yürümüyor. E, devlet çözülme sürecine girmiştir. Devletler uzun ömürlüdür. İnsanlar kısa ömürlüdür. Bugünden yarına çözülme süreci devam etmektedir. Bugün Türkiye maalesef EMPERYALİZMİN gemisinde sürüm sürüm sürünmektedir. İnsanların psikolojisi bitmiştir. Yol geçen hana haline geldik. Bu temizlik mutlaka olmalıdır ve zaman geçirmeden. Şimdi bizim Suriye ile ne işimiz var? Neden bunu, hangi statü, hukuki statüsü yok? Göç, e, mülteci olamaz. Birleşmiş Milletler veya bu konudaki hukuk kaidelerinin dışında gelişi güzel iş yaptık. Aşağı yukarı elli beş altmış milyar dolar para ödendi. E şimdi deprem bölgesi. Diğer taraftan Afganistan'ın, Amerika'nın, A B D'nin e, yetiştirdiği silahlı güç bugün Türkiye'de kol gezmektedir. Ayrıca bir takım böyle indi arka planı olan, arka planı olan e, zevatlar var. Eli silah tutan ve bir taraftan da efendim halifeliğe giden yolculuk. Hangi ya efendim bugün öyle bir noktaya geldik ki ne Türk'üz ne Müslümanız. Şimdi Hoca Ate Yesevi'nin kemikleri sızlıyor. Siz Hoca Ate, Ate Yesevi'nin İslam anlayışı dinamizmiyle Türklüğün yüksek değerlerini buluşturmak zorundayız. Yoksa özellikle üzerinde durduğum konu on yaş ve altındaki yavruların geleceği. Bugün Türk vatanını bölmek için ellerden geliyor. Bu bugünden değil. bin sekiz yüz on beş yılından bu yana sınama ve gerilim stratejisiyle Artvin, Adana ve doğusunda Büyük Ermenistan'ı düşünüyorlar. Güneyde bir Kürdistan, bir ağacın iki dalı, iki, bugün terörist noktasına gelmiştir ama kullanılmaktadır. Yani bir ağacın iki dalı sen ben kavgasıyla bir trilyon üç yüz milyar dolar maddi külfet bugüne kadar ve doğan çocuklar bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana otuz sekiz, otuz dokuz, kırk yaşına geldiler. Ve onlar da etkilendiler. Şimdi efendim böyle bir şeyler oldu ki çözüm süreci. Terörist başı denilen adam idam edilemedi. Terörist başı denilen adam idam edilemedi. Yani e, ve onunla en üst düzeyde bu siyasal iktidar görüş, e, ilgilileri görüştürdü. Efendim Oslo'da İngiliz gizli servisinin gözetiminde P K K'nın militanlarıyla benim MİT başkanım görüştü, görüştürüldü.
Efendim şalvarları giydi, hakimlerimizi çadırlara, e, sınıra götürdüler. Çadırlar kuruldu. İndir o Türk bayrağını, indir Atatürk portresini, benim dediğim gibi yaz diyecek olaylar içerisinde e, zaman kaybettik. Sonra Barzani denilen zevatı bayraklarla ve kırmızı halılarla karşıladık. Yine aynı şekilde IŞİD'in başını, şey, e, Y P G'nin başını aynı şekilde yaptık. Diğer taraftan FETÖ denilen e, P Y D terör örgütüyle yirmi yıl sarmaş dolaş oldu. Ülke hak getire. Bilgi ötesi çağın neresindeyiz? Cehalet diz boyu. Paket demokrasisinin içerisindeyiz. Nasıl çırpınmayayım? Şimdi Adolf Hitler'in teşkilatlama modeli. Erbakan getirdi, beyefendi sonsuz kullanıyor. Paket gidiyor, Allah razı olsun. Bu ne Müslümanlığa yakışır ne de Türklüğe. Çalışmak namus ve şereftir. Ama düşünürlerim yok. Sistem mühendislerim yok. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarım peşkeş çekilmiş. Devletin malı deniz, yemeyen domuz. Deveye sormuşlar boynun niye eğri, nerem doğru ki? Sosyal devleti ortadan kaldırmışız. Adalet, eğitim, sağlık ve güvenlik eş zamanlı saat gibi çalışmıyor. Yeraltı kaynaklarını peşkeş çektik. Benim borum dokuz trilyon dolar. Bu ülke herkese yetecek imkana sahip. Ama saat gibi işlemek lazım. Yani düşünce, işte anayasa madde on, kanun önünde herkes eşit. Elitlerin ve seçkinlerin olduğu bir Türkiye çekilmez. Aşağıda altmış milyon açlık sınırının altında korku cumhuriyeti ortadan kaldırılmalıdır. Ve bu milletin evlatları yediden yetmişe insanca yaşamalı. Her türlü önündeki engeller aşılmalıdır. Bu benim kayırmacılık, diz boyu. Kayırmacılık, adamın adına göre e, müta şey yapıyorlar, mülakat yapıyorlar. Böyle bir şey olur mu? Adam e, yazılı da doksan beş almış, öbür tarafta mülakatta hadi güle güle. Böyle bir anlayış kabul edilebilir mi? O da bu milletin evladı, o da bu milletin evladı. Anayasa madde on, anayasa ortadan kalkmış vaziyette. Türkiye'nin bütün kamu kurumları lağvedilmiş, işlevini kaybetmiş, yol geçen hanı olmuş. Efendim ne diyeyim ben? Merkez Bankası karşılıksız para basıyor. iki bin yirmi ikide bastı iki yüzlük banknotlar. Öbür tarafta yüz dolar yüz sent matbaa masrafı, karşılığı yok. Benim millet evladım bin dokuz yüz, bin dokuz yüz küsür lira alacak ki alın teriyle yüz dolara sahip olsun. O kaç para? yüz sent. Böyle bir ülkenin geleceği olabilir mi? Herkes aklını başına toplamalı. Onun için Sayın Genel Başkan, efendim sağmış, solmuş, ılımlıymış, muhafazakarmış, bunları bırakıp şuur altındaki Türklüğün yüksek değerleriyle yeniden Türk Dünya Devleti'nin temellerini atmak zorundayız. Bu aklı başında herkes bunu yapmalıdır.
Efendim mevcut şartlar içerisinde bugün Türkiye, Türk vatanının bütünlüğünü, Türk milletinin birliğini, dirliğini, refah ve huzurunu, Türkiye Cumhuriyeti'nin önündeki engelleri, tehlikeleri ve tehditleri aşmak ve genel başkanıyla, kadrosuyla, sağduyusuyla Türk, Türk düşünce ve hayat tarzının düşünce kaynakları olan ülkü ve kültüre bağlı olarak bütün o zaman içerisinde farklı gruplara ayrılan Türk milletini ortak paydada buluşturarak geleceğe hazırlamak efendim bizim meselemiz. Türk vatanı, Türk milleti, Türk devleti, his, duygu, düşünce, e, efendim müziğimizle, efendim edebiyatımızla, e, sistem mühendisleriyle, yeraltı yerüstü kaynaklarıyla, ilgi ve manevra alanlarımızla birlikte Orta Asya, Kafkaslar, Anadolu, Balkanlar jeopolitik, jeostratejik, jeokültürel yapısıyla e, denizlerimizin alttaki madenler, denizlerimizin içindeki e, efendim ürünler ve deniz ulaşım gücüyle uzayın derinliklerinde şanlı Türk bayrağını dalgalandırmak, konum ve duruma getirmek her İyi Parti'nin amacıdır, davasıdır. Onun için bu partide görevlerimi yapmak istiyorum. Bilgimi Türk milletine adamak, kendime adamak, Türk gençliğinin önünü açmak, birçok meselemiz var. Yani A'dan Z'ye Türkiye'yi yeniden dizayn etmek gibi bir büyük davamız var. Bunun yerine gelmesi adına hareket etmek zorundayız. Yani yatacak yerimiz yok. Efendim maalesef tabii e, tekrar olmamak adına şöyle bir durum var. Yani bugün cehalet dedim. Şimdi efendim Jamaika, şimdi Kristof Kolomb e, tayfasıyla birlikte e, gemileriyle bin beş yüz üçlerde olan bir vaka, zorunlu tamiratı için Jamaika'ya uğrar. Gemi zarar görür, e, çalışmaz. Oradaki yerliler tamirata yardımcı olur. Gemi tayfasına yiyecek içecek verirler başlangıçta. Ancak aradan aylar geçmesine rağmen tamirat bitmez. Üstelik gemi tayfası yerlilerin yiyeceklerini yağmalamaya başlar. İşte ben merkezli bir dünya. O kadar iyilik yapıyorlar. Bu duruma kızan yerliler yardımı ve yiyeceği keser. Çaresiz durumdaki Kolomb o dönemlerde gemilerde bulunan ve yıldız pozisyonlarını da içeren takvimi karıştırırken ertesi gün ay tutulması olduğunu öğrenir.
Aklına parlak bir fikir gelir ve hemen yerlilerin şefine gider. Şefe Tanrı ile haberleştiğini ve Tanrı'nın yardımının kesilmesine çok kızdığını, bu kızgınlığını da ayı kan kırmızıya çevirerek göstereceğini söyler. Ertesi gün akşam ay tutulması başlar ve ayın rengi tutulma, tutulmadan dolayı kızıla döner. Kolomb'un e, Kolomb şey, şimdi ne yaparlar? Bu durumda e, efendim yerlilerin şefi ve bütün o yerliler inleme ve feryatlarla birlikte hemen gemiye koşarlar. Aman biz ettik sen etme. Yalvarır yakarlar. Tabi ayın ne zaman tutulmasının kalkacağı sekiz dakika sonra ay tutulması ortadan kalkar. Yardıma başladılar ya. Hemen der ki efendim, hemen der ki şimdi der bize yardım ettiniz ya, şimdi ay tutulması ortadan kalkacak. Bunun üzerine kırk sekiz dakika affedersiniz, sekiz dakika değil, affetmesini ve yerliler yalvarmaya başlarlar. Sonuçta ne olur biliyor musun yerliler? Kolomb bu olay sonrası seyir defterine, not defterine şöyle yazar. Cehalet her zaman köleliği getirir. İşte Türkiye'nin e, cahil hale gelmesinin nedenleri özellikle kırklarda başlayan sol, ellilerde başlayan liberalizm sağ denilen hadise ve o arada milliyetçi diye geçinilen ve sonuçta gereği yapılmayan ve ülkü kavramını kirletilen bir dönem. Sonra altmış ihtilali, sonra liberal bir olay, yetmiş bir muhtırası, sonra yetmişlerle seksenler arası Karaoğlan Ecevit, İngiliz'in yetiştirdiği. Sonra bir beyefendi gelir ihtilali yapar, emir komuta zinciri içinde emri veren de emperyalistlerdir. Sonra hazırlanmış gelmiş bir muhafazakar Özal, sonra doksanlı yıllar koalisyon yılları, sonra iki binli yıllar Büyük Orta Doğu Projesi, medeniyetler çatışması, yeni dünya düzeni. Ülkem hercümerç oldu. Toplum alabora oldu. Her yönüyle yani işlevini kaybetmiş, sinerjisini kaybetmiş korku cumhuriyeti haline gelmiş. Korku cumhuriyeti. Korku cumhuriyeti. Dolayısıyla e, bu böyle yani ne yapar? Cehalet köleliği getirir. Koyun sürüsü haline gelir. Oysa insanlara Allah akıl ve beş duyu vermiş. Bir de ülkü ve kültür. Türk demek, yani anayasanın altmış altıncı maddesinde de var. Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür.